Saim Tut gönderdiği cevapta söz konusu şikayet dilekçesi eklerinde yer alan paylaşımların şahsi sosyal medya hesabı üzerinden yayınlandığını, ifadelerin tümünün kendisine ait olduğunu belirtti. Yanlış anlaşılmalara müsait bazı sözcükleri düzeltmiş veya kaldırmış olmasına rağmen şikayete konu olan ilk paylaşım resimlerinden bir infial nedeniyle bu sözleri sarf etmek durumunda olduğunun açıkça anlaşılacağını vurgulayan Tut, bu infial halinin eskilerin deyimiyle Düzce Maarif Tarlası, İnönü Parkı ve şimdiki ismiyle Cahit'in Parkı ihalesinin iptali üzerine olduğunu belirtti. Bu paylaşımları sert ve ironik bir üslupla yapmasının nedenini siyasetin doğası gereği ve içinde bulunulan durumun vehameti olarak açıklayan Tut, AK Parti üzerinden eline güç ve kudret geçirmiş birilerinin kamuoyu nezdinde oluşabilecek olumsuz algıları hiç önemsemeksizin fütursuzca eylemler içerisine girdiğini kaydetti. Tüm derdinin Düzce kurucularından olduğu bir dönem il başkanlığı ve üç dönemde Büyük Kongre delegeliğini yaptığı partisinin temel ilkelerinden sapıp zarar görmemesi ve bu gücü birilerinin kendi adına istismar etmemesi adına olduğunu vurgulayan Tut, tüm feveranım da esasen bu nedenledir dedi. iki bin on dokuz seçimlerine çok az bir zaman kaldığı bir dönemde AK Parti İl Teşkilatı ve Düzce Belediyesi'nin kamuoyuna iptal edilen bu maarif tarlası, Cahit'in Parkı hususunda aylık sekiz bin ila yüz elli bin lira arasındaki farkı ve kaybı nasıl izah edeceklerini soran Tut, Cahit Bey, Mustafa Ataş büyüğümüzün yakını ve İl Genel Meclisi üyemizdi, o nedenle göz yumduk demek halkımızı ikna etmeye ve ilgilileri sorumluluktan kurtarmaya yetecek midir? Tüm bu agresif paylaşımlarım her ne kadar birilerini rahatsız etmiş olsa da aslında köz gibi açık bir hakikat üzerinden Düzce AK Parti İl Teşkilatı'nı ve bu davaya gönül vermiş olanları uyarıcı mahiyettedir ifadelerine yer verdi. AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Mustafa Ataş'ın Düzce'ye gelişinde İl Genel Meclis Üyesi Cahit Aydın tarafından ağırlandığını ve aralarında su sızmaz bir dostluk olduğu yönünde kamuoyunda ciddi bir algı olduğunu belirten Tut, Mustafa Ataş'ın kendisine Recep Tayyip Erdoğan yerine koyduğunu söylemesiyle ilgili olaraksa ben söylemiyorum, bizatihi dört Şubat iki bin on yedi tarihinde Sakarya İl Danışma Meclisi toplantısında partililerin ilerleyen saatlerde salonu boşaltması üzerine yaptığı konuşmada kendisi söylüyor dedi. Cevap açıklamasında Mustafa Ataş'ın bu bağlamda yakın dostu Cahit Aydın'ı korumak ve menfaat sağlamak adına Düzce İl Başkanlığı'na ve Düzce Belediyesi'ne bir Recep Tayyip Erdoğan tabelası sıfatıyla baskı yapılmadığına nasıl emin olabilirsiniz? Ya da Cahit Aydın'ın ilgilileri Mustafa Ataş kozunu kullanarak ikna etmediğini ifadeleri kullanan Saim Tut açıklamalarına şöyle devam etti. Anladığım kadarıyla şahsımı AK Parti'den ihraç etmek yönünde sert bir talimat gelmiş. Heyetinizin kararına saygı duyarım ancak hak ve adaleti tesis etmek üzere yola çıkan atalarımızdan tevarrüs bu hareketin güncel bir savaşçısı, resmi üye veya değil, bildiğim ve inandığım hakikatleri haykırmaktan asla vazgeçmem.
Bu paylaşımlarımda kimseye hakaret, aşağılama ya da tahrik için yapmadığım ortadadır. Partisel celadetimin yol açtığı bu tatsız durum nedeniyle çok mutlu olduğum söylenemez. Ancak dilerim ki esasen bu soruşturma partimizi zora sokacak fiilleri nedeniyle söz konusu şahıslar için de açılsaydı. Yaptığım şey herkesin bildiği bir durumu açıkça faş etmekten ibarettir ve güce tapıcılığın birim yaptığı böylesi bir dönemde net olarak salaklıktır.